İlk bugün sizinle topraksız tarım yapacağız. Topraksız tarım toprak kullanmadan yapılan tarıma denmektedir. Biz durgun su şeklinde yap, durgun su kültüründe yapmayı planlıyoruz. İlk başta malzemelerimiz, malzemelerimiz bir tane koli bandı, pet bardak, hidroton taşı, alüminyum folyo, oksi, oksijen hava taşı ve hava üfleyici motorumuz var, elektrikli, başlangıç seviyesi. Başta pet bardağımız girebileceği şekilde delikler açıyoruz. Biz önceden açtık sizin için, çok uzun sürmesin diye. Biz güneş girmemesi için bunu böyle alüminyum folyo ile bağladık. Boruyu geçirdik makas yardımıyla keserek ufak bir yerden. İçine de akvaryum hava taşını koyduk. Bu bize içerideki havayı temiz tutmamızı ve içeriye hava depolamamızı sağlayacak. Bunu da böyle kesikler açarak hem içeriye su girmesini sağladık. Hidroton taşını da koyduk içine. İçine de fidemizi ektik. Fidemizi böyle koyuyoruz. E C metre ile musluktan doldurduğumuz suyun E C'sini ölçeceğiz. Gördüğünüz gibi altmış E C. Bunu bir buçuk E C olana kadar besin, besin gübre çözeltisinden koyacağız. Bunun içine full suyla doldurup buna koyacağız. Bir buçuk E C olana kadar.